Bir slogan vardı ya, hayaldi gerçek oldu diye. Şimdi işte o yakalanan gerçekler artık bunların yönetimde olduğu sürece bir hayal. O eski gerçeklere bile ulaşamazlar. Bitti o. Bizim gerçek yaptığımız her şeyi döndüler, dolaştılar. 5 sene sonra ulaşılması hayal olacak konular haline getirdiler. Ve değerli arkadaşlar, bu arada bizim dönem demişken Sayın Erdoğan ne yapıyor? Sık sık bir başarıdan bahsetmesi gerektiğinde aynı müflis tüccar gibi eski defterleri karıştırıyor. Bizlerin iş başında olduğu, ortak aklın, istişarenin devrede olduğu, dürüst ehil kadroların yönetimde olduğu günlerin başarılarıyla övünüyor. Sanki kendisi yapmış gibi istismar ediyor. Bakın bir izleyelim.
Türkiye tarihinde enflasyonla en büyük mücadeleyi veren, enflasyonu en düşük seviyelere indiren yönetim biziz. Ülkemizde %6'lara kadar indirdiğimiz enflasyonun boynunu kırarak en kısa sürede tekrar tek haneli rakamlara geriletmekte kararlıyız.
Bakın ben burada kendisine öncelikle bir dakika demek istiyorum. Bir dakika. Öncelikle, yok one minute ayrıca gelecek o. Bu ayrıca gelecek. Onu hep beraber sandıkta söyleyeceğiz onu, sandıkta. Bakın. Ben kendisine diyorum ki ya bu eskinin başarıyla övünüp durmayı bırak da şu anda tek yetkilisin değil mi? Elini tutan yok. Gece yarısı istediğin şeyin altına imza atıp kararname yayınlamıyor musun? Merkez Bankası Başkanı'nın birini alıp öbürünü koymuyor musun? Bakanlarının birini gönderip öbürüne görev vermiyor musun? Hiçbir mazeretin yok diyorum. Hiçbir mazeretin. Tek yetkilisin çünkü. Tek yetkiliysen bütün sorumluluk da senin üzerinde. Kaçış yok. Aması yok, fakatı yok. Tek yetkilisin çünkü. Diyoruz ki kendisine öncelikle şu ortak aklın işletildiği, Avrupa Birliği uyum yasalarıyla hukukun ilerletildiği, istişareyle ilmek ilmek başarının inşa edildiği dönemden artık bir ellerini çek diyoruz ya. Çünkü gerçekten o başarılar sana ait olsaydı bugün yine yapabilirdin. Değil mi? Niye yapamıyorsun? Hadi yap. Hadi düşür enflasyonu. Artık 4. yılına girdi değil mi?
Dördüncü yılına girdi. Tek yetkili, partili taraflı Cumhurbaşkanlığının dördüncü yılına girdi. Hadi yap tekrar. Niye sen tek yetkili olduğun günlerden bu yana enflasyon sürekli yükseliyor? Niye kur durmadan artıyor? Niye hazinenin borçlanma faizi durmadan artıyor? Niye piyasa faizi durmadan artıyor? İşte siz dönün şu anda bu tek yetkili olduğunuz döneme bakın diyorum bugünkü iktidara. Ve değerli arkadaşlar bakın, enflasyonu da faizi de tek haneli rakamlara indiren bizdik biz. Niye? Çünkü o günkü Merkez Bankası bağımsızdı ya. Bağımsızdı. Hükmedemiyordu, nüfuz edemiyordu. Biliyorum çıldırıyordu ama hükmedemiyordu. Ama başarıların hepsi de o dönemde oluştu. Hepsi o dönemde oluştu. Bir ülkenin Merkez Bankası'nın asli görevi nedir? O ülkedeki fiyat istikrarını sağlamaktır. Yani enflasyonla mücadeledir. Ama onu bağımsız kaldığında ve iyi bir ekibi görevlendirdiğinizde başarabilir. Bağımsızlığını elinden alın, laf dinlemiyor diye bir başkanı getirin, öbürünü yollayın. Ne oldu? Enflasyonu da, faizi de, kuru da çift haneleri yükselten sizsiniz siz. Başka bir yerde aramayın. Hani arkadaşlar bir basketbolda bir tabir var ya, bu triple double. Erdoğan ne yaptı? Kurda da, enflasyonda da, faizde de çift haneleri gösterdi ve resmen triple double yaptı. Üç alanda da ikili sayı, ikili, çift hane. Siyasete de bunu sokmayı başardı. Literatüre göre tüm olumsuz örnekler ne var ne yoksa güzelce artık siyasete yerleştirdi. Hayırlı göstergelerde ise hak getire. Oralarda esamemiz okunmuyor. Enflasyonu tek haneli rakamlara indirmekte kararlıymış değil mi? 4 yıldır aynı terane, 4 yıldır aynı masal. Her defasında enflasyonu düşüreceğiz diyor ama her defasında enflasyon daha da artıyor. Bakın kayıtların hepsi açık. Şöyle bir izleyelim. Tek başına karar aldığı dönemlerde enflasyonla ilgili neler söylemiş bir izleyelim.
Enflasyonu Allah'ın izniyle daha da düşüreceğiz.
2017'de başlıyor.
Enflasyon sorununu ülkemizin gündeminden çıkartmakta kararlıyız.
Sağ üst köşede o günkü enflasyon rakamı yazıyor.
2020'de tek haneli enflasyon rakamına ulaşacağız.
2020'de tek haneli rakama faiz de enflasyon da gelecek. Önceliğimiz şüphesiz ki enflasyonu süratle tek haneli rakamlara, ardından da orta vadeli programımızdaki seviyelere çekmektir.
2020'nin sonuna geldik bu arada. Ha. Olmuyor ama düşmüyor.
Son dönemde bir miktar artış gösteren enflasyonu yeniden tek haneli rakamlara düşürmekte kararlıyız.
17 olmuş.
Enflasyonu tek haneli rakamlara düşürmekte kararlıyız.
Maşallah. Gerçekten çok kararlı ya. Çok kararlı. Ama öyle ben kararlıyım demekle olmuyor bu iş. Arkadaş olmuyor işte. Yap bakalım. Niye olmuyor? Hep beraber arkadaşlar. Hep beraber Türkiye'ye deva olacağız. Hep beraber. Bakın diyorum ya, 4 yıldır aynı terane, 4 yıldır aynı masal. Her şey ortada ya. Sürekli hayal satıyor, hayal. Arkadaşlar yapamaz. Asla yapamayacak. Çünkü güven olmadan olmaz. Güven olmadan olmaz. Ben haftada bir arkadaşlar bu güven meselesini belki bazılarınız için tekrar olabilir ama Erdoğan duysun diye haftada bir tekrar edeceğim. Güven nasıl kazanılır bunu anlatmak zorundayım. Önüne nasılsa haber özetleri falan koyuyorlar ya, belki şöyle denk gelir diye sık sık tekrar edelim ki birine denk gelmezse öbürüne denk gelsin, çünkü ihtiyacı var. Bilmiyor. Bilmediğini de bilmiyor. Biliyorum zannediyor. Onun için tekrar bir hatırlatalım. Yani biz zamanında güven ve istikrar nasıl sağlamışız? Ekonomiyi nasıl bataklıktan çıkarmışız? Bunu tekrar etmemiz gerekiyor. 1 dakika 8 madde. Bizim için kolay. Onlar için kolay mı bilmem. 1 dakikada 8 madde. Güveni nasıl oluşturursunuz? 1. Konuşunca doğruyu söyleyeceksin. 2. Söz verince tutacaksın. 3. Emanete hıyanet etmeyeceksin.
4. Her daim hukukla, adaletle hareket edeceksin. 5. Dürüst, ehil, işini bilen insanlarla çalışacaksın. 6. Her zaman ortak akıl arayacaksın, işini istişareyle yapacaksın. 7. Şeffaf olacaksın. Hesap verebilir olacaksın. Merkez Bankası'nın arka kapısından 130 milyar dolar satmayacaksın. Yapacaksın, açıkça yapacaksın. Dürüstçe yapacaksın. 8. Her zaman planlı, programlı çalışacaksın. Planlı, programlı. Plan, program açıklayacaksın ki insanlar devletin ne yapacağını anlasın. Herkes de kendi planını, programını ona göre yapsın. Sen daha Eylül ayında bir ekonomik program açıklayıp Eylül ayında ya önümüzdeki senenin yani 2022'nin dolar kuruna 9.30 dersen, 2023'e 9.80 dersen, 2024'e 10.30 dersen, daha 2022'nin başında kuru 13,5-14 lira yaparsan buna plan program denmez. Buna hesapsızlık, kitapsızlık denir. Başka bir şey denmez. Ama değerli arkadaşlarım bakın. Bakın. Hiç merak etmeyin ya. Yani nasıl olsa yine biz gelip enflasyonda, faizi de, kuruda tek haneli düşük seviyelere getireceğiz. Biz getireceğiz, biz. Yapacağız. Bu iş bizde. Bu iş bizde. Krizlerin ortağı Bahçeli'nin yine ortak olduğu, bir gecede 20 bankayı batıran, gecelik faizlerin %7500'leri gördüğü o 2001 krizinden ülkemizi nasıl çıkardıysak bu krizden de çıkaran yine bizler olacağız inşallah. Bizler. Nasıl 2008-2009 krizinde bütün dünya kasıp kavrulurken, komşumuz Yunanistan iflas etmişken, İtalya'dan, İspanya'dan, Portekiz'den, İrlanda'ya kadar bütün ülkeler ekonomik krizle boğuşurken, biz 6 ayda ülkeyi o krizden nasıl tutup çıkarttıysak yine bunu yapan biz olacağız. Hep beraber yapacağız. Daha önce yaptık, şimdi daha iyisini yapacağız. Yapan yine bizler olacağız. Hem de çok daha güçlü bir ekiple. Bu sefer deva kadrolarıyla yapacağız. Düzgün, işini bilen, bu ülke için canla başla çalışan deva kadrolarıyla hep beraber bunu gerçekleştireceğiz. Biz arkadaşlar daha asıl eserimizi yazmadık. Deva Partisi ile bu ülkenin kaderine değerli arkadaşlar damga vuracağız. Bunu hep beraber inşallah gerçekleştireceğiz.
Özellikle son 5 senedir Türkiye'ye yaşatılan bu korku filmini, kabusu, bu karabasanı bitireceğiz. Türkiye'nin sahipsiz olmadığını dünya aleme göstereceğiz. Tek bir vatandaşımızı bile geride bırakmadan yürüyeceğimizi herkese göstereceğiz. Ülkemizi barış, özgürlük ve adalet limanına sağ salim yanaştıracağız. Artık Türkiye'de değerli arkadaşlarım, Türkiye'de kimsenin kimseye haksızlık yapmasına izin vermeyeceğiz. Hakkı yenenin de bu dönemde hakkı yenenlerin de haklarını iade edeceğiz.